Harika bir haberim var. Geliyor arkadaşım geliyor. Anne anne arkadaşım geliyor, arkadaşım geliyor.
Kim geliyor anneciğim? Elif akşam akşam kimi çağırdın?
Sevdiğim biri.
Sevdiğim biri. Senin sevdiğin mi benim sevdiğim mi?
Benim sevdiğim.
Peki ben seviyor muyum?
Evet anne seviyorsun.
Allah Allah, kim acaba? Okuldan sınıftan mı?
Hayır.
Ee, Murat sen tahmin edebiliyor musun kim geliyor?
Ben de tahmin edemiyorum. Kim geliyor Elif Sinem?
İpucu veriyorum, dans ediyor.
Dans ediyor. O zaman geçen yılki arkadaşının adı neydi? Arya mı? O da dans edip duruyordu.
Hayır. Karahi.
Karahi. Siyahi. Senin siyahi arkadaşın yok ki okulda anneciğim.
Var.
Dans ediyor. Siyahi. Kız mı erkek mi?
Erkek.
Allah, tam tahmin ettiğim kişi tenge çocuk değil mi?
Evet ama Tenge çocuğun ablası geliyor.
Nasıl ya? Kendisi gelmiyor mu bu sefer?
Kendisi gelmiyor, ablasını geliyor.
Murat duydun mu? Tenge çocukla görüşmüş yine.
Allah Allah.
En son ne yapmıştı? Kendi evine kaçırmıştı değil mi?
Evet.
Aslında anne ben Tenge çocuğu...
Murat senin haberin var mı? Oradan bir şey yazmış mı?
Anne.
Söylemiş mi?
Yok, bir şey yazmamışsın da.
Anne aslında ben Tenge çocuğu engellemiştim. Sonra bana başka numaradan yazdı. Ben Tenge çocuk ablam geliyor diye.
Elif niye engelledin? Yoksa aranızda bir tartışma mı oldu?
<laughs>
Ah seni ah. Kesin o dans etti, ısrar etti, sen de etmedin değil mi?
Ya hayır ya. Dışarı çık dışarı çık ben dışarıdayım diyor. Uyuyacağım. Saat ikide yazıyor bir de.
Evet ya, onun huyu dışarı çık gel diyor.
Saat ikide yazıyor bir de.
Oo, gecenin bir yarısı.
Evet.
Ya o bir ara ülkesine gitmemiş miydi ya? Şimdi kardeşi mi geliyormuş, ablası mı geliyormuş?
Ablası geliyor.
E hani nerede?
Adı Ruth'muş.
Ruth mu? Murat kardeşi geliyormuş.
Allah Allah, ne yapacağız şimdi onları?
Onların dilinde çikolata demekmiş.
Çikolata? Nasıl yani çikolata? Çikolata geliyormuş.
Ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız şimdi? Murat kabul edelim mi, gelsin mi?
Anne İngilizce biliyormuş yani.
Bilmiyorum, gelsin mi?
Seni dışarıya çağırıyor mu? Evine götürecek mi?
Hayır buraya gelecek. Burada yatılı kalacak.
Burada yatılı kalacak diyor Murat, duydun mu?
Gelsin o zaman.
Merak.
Ya gelsin de bize sormadan yatılı kal demiş.
Anne. Hayır anne sana güzel bir haberim var. Hani ben İngilizce öğrenmek istiyordum ya.
Evet.
O İngilizce biliyor.
Ha sen onunla İngilizce öğreneceksin. Tamam o zaman gelebilir. Hadi yaz. Yaz gelsin çabuk, bekliyorum.
Zaten geliyor birazdan.
Geliyor mu? İyi hadi bekleyelim o zaman. Murat duydun mu, İngilizce öğretecekmiş Elif Sinem'e. İyi hadi bakalım. Murat nerede kaldı ya?
Nerede kaldı ki?
Ah geldi geldi, zil çaldı Elif koş.
Koş koş koş.
Koş annem, kapı, kapı çaldı. Aç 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 aç.
Aa.
Aa gerçekten geldi. Hoş geldin.
Anne Türkçe bilmiyor biraz.
Türkçe bilmiyor mu?
Evet.
Türkçe nasıl bilmiyor?
Aa.
Nasıl anlaştınız siz?
Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Nasılsınız?
Welcome. What's your name?
Ruth.
Ruth. Elif Sinem çok tatlı.
Dedim.
Aa, şimdi sen tenge tenge çocuğun kardeşi mi gerçekten?
Evet.
Ablası mı?
Ablası mısın, kardeşi misin?
Ablası.
Ablası.
Gel gel buyur otur gel Elif Sinemciğim. Ne ikram edelim ya?
Tenge tenge çocuk gelecek mi?
Ee, bu ablası dans etmiyor onun gibi.
Ha, o dans etmez.
Türkçe biliyor musun?
Az biraz.
Biliyormuş Türkçe. Bak Elif Sinem görüyor musun ya? Ay harika. Elif Sinem dedi ki Ruth, e, ablam bana İngilizce öğretecek dedi. Ay harikaymış Elif Sinem. Ay çok mutlu oldum.
Zehra tenge tenge çocuk yok.
Yok mu?
He, kurtuldu ondan ya.
Tenge çocuk nerede? Where is tenge çocuk?
Yok diyor. Sen de onun gibi dans ediyor musun? Etmiyormuş Elif Sinem onun gibi dans. Ama o çok eğlenceliydi ya. Böyle sürekli dans et.
Bak benim bir planım var.
Ne yapalım?
Şimdi tenge tenge çocuk bizim evi çok rahatsız etti. Çok geldi gitti, Elif'i kaçırmaya çalıştı. Biz de ablasını kaçıralım. Ne diyor?
Kaçıralım mı ablasını?
Ablasını bırakmayalım. Odaya kilitleyelim.
Yok biz ne yapalım biliyor musun? O şimdi adresi biliyordur. Geldiğini biliyordur. Biz arabayı alalım gidelim. Ne diyorsunuz?
Tamam olur.
Kaçalım mı? Elif Sinem, Ruth ablanı kaçıralım mı?
Olur.
Ruth sister seni kaçıracağız. Anladın? Do you understand? Bizimle kaçacaksın ama. Okey?
Arabayla vın gideceğiz. Vın.
Hayır hayır diyor Elif Sinem. Nasıl ikna edeceğiz? Murat tamam ben buldum bir yolunu. Ee, Elif sor bakayım ablana bir şey içmek ister mi?
You need something.
Aa, yok yok ben getireceğim. Ben bir şeyler getireceğim tamam mı? Murat ne yapıyorsun? Ee, ben içecek getireceğim sana. Sonra birlikte e, şey yaparız. Ne yaparız? Evi gezdiririz sana. Değil mi? Elif Sinem'in odasına götürürüm seni. Murat no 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 no. Hayır. Hayır hayır. hayır. <laughs> Ne yapıyorsun sen ya?
Bunu kaçırayım abi, odaya götüreyim diyor.
Olmaz. Elif Sinem babanın yaptığını gördün mü? Murat sen benimle mutfağa gelsene. Siz durun bekleyin burada White. Elif Sinem gel. Murat gel. Gel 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 gel.
Ya bu da elimde kaldı, ne yapacağım?
Ya bırak sen ne yapıyorsun kız? Öyle mi kaçırılır ya?
Nasıl yapacağız Allah?
Kafasına battaniye mi geç?
Çuval geçiriyorlar ya normalde, ben de battaniye geçirip kaçırayım dedim.
Ya yok artık yürü yürü gel. Şimdi bak benim bir fikrim var. Geç şuraya.
Ne yapayım?
Dolaptan bir tane içecek çıkar bakayım.
Evet.
Al bakalım içecek içecek. Ah, meyve suyu var orada, meyve suyu var. Meyve suyu getir bakayım. Heh, bir tane de bardak alalım.
Tamam. Evet.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Biz ona meyve suyu dolduracağız. Getir bakalım.
Tamam.
Sonra içine de birazcık uyku ilacı, uykusu gelecek.
Bak şimdi tenge çocuk falan gelirse karışmam, haberiniz olsun.
Tengo çocuk gelmeden buradan gitmemiz lazım. Bak Elif Sinem'le çok iyi anlaşıyorlar Murat. Biz ne yapacağız biliyor musun? <laughs> Açamadın mı? Hadi artık açın, dişim kırılacak. Allah açılmıyor ya.
Bir dursun bak sen.
Başka bir içecek ver. Nasıl kapatmışlar onu öyle? Murat kola versene, kola kola. Bak kola var, soğuk çay var, herhangi bir şey ver getir. Ah kapalı içecek vardı ama neyse. Doldur bakayım ondan.
İşim ağrıdı ya.
Murat şimdi bunu vereceğiz ama bize bir uyku ilacı lazım. Uyku ilacı da şu yukarıda, şu yukarıdan. Hani sen böyle geceler uyuyamıyordun ya burnundan ameliyat olduğunda. Doktor vermişti ya. Dedi azıcık bir şey damlat rahat uyursun diye. Ha Bücür geldi. Bücür. Bücür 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 bizimle işbirliği yapar mı acaba? En üst, en üst yerde, en üst dolapta. O tarafta değil, bu tarafta. Murat bu tarafta. Ha, en üst dolapta. Ha, oradan bir tane ilaç damla. Yok mu? İşte bu. Murat şimdi ne yapacağız biliyor musun? <laughs> Birazcık uyutacağız onu. <laughs> Hadi gel ver bana. Sen mi götürmek istersin ben mi götüreyim? Hadi gel gel. Ay, Ruth'a birazcık serin bir şeyler getirdim. Ruth içmek ister misin? İçersin değil mi? Al bakalım. Afiyet olsun. Aha içmedi Murat, ne yapacağız şimdi? Bir yudum al ya, bir yudum alsın değil mi? Bir yudum. Murat dur. Elif Sinem. Ya ablana söyler misin içsin? Ruth içmeyecek misin? İçmeyeceğim diyor Murat. Sevmediği içeceği getirmişiz.
Ben bunu gezmeye götüreyim, sahile mahile götüreyim diye kaçıramadım.
Elif Sinem Antalya'ya gezdirelim diyelim mi?
Evet. Hadi.
Antalya'ya gelelim mi?
Gezeceğiz şimdi seninle, gezelim mi? Bak tenge tenge çocuk gelmeden seni kaçırmam lazım burada.
Hadi gezelim. Murat sus söyleme. Allah'tan azıcık Türkçe biliyor.
Başıma bela Neyse ben içeyim o zaman birazcık.
Hadi. Ee, e, e, we going to sea.
İçti.
Ee, beach.
Anne.
Beach sahil. Gezeceğiz. Hadi.
Anne.
Okey dedi Murat, kalk sen mi?
Anne içti, buldum içti.
Yanlış tanıttım ben.
Arabayı kim kullanacak ya?
Ben
Allah, baban uyudu. Ne yapacağız şimdi Elif Sinem ya? Ya yoktu ilaç, yoktu. O yok yok Ruth ondan değil. O ameliyat oldu ya, uyku ilacı işte onlar. Murat. Murat kalk Murat, uyan gidiyoruz. Kalk, kalk hadi.
içim geçmiş uyuyorum tamam mı?
Ya kalk gideceğiz, kalksana, anlayacak şimdi, kalk. Eyvah hadi kalkın gidiyoruz. Hadi. Kalkın kalkın gezmeye. Ee, we go to sea beach. Gezeceğiz hadi hadi. Elif Sinem anneciğim yürü. Yürü yürü. Elif sen pijamalarla mı gideceksin anneciğim?
Evet.
İyi hadi Murat kalk, sen de kalk.
Ben nasıl araba süreyim, hadi uyutsam.
Ben sürerim hadi yürü, ben sürerim. İçme! İçme Murat, içme dedim ya. Allah! Başıma bela oldu ya. Elif Sinem baban uyudu annem ya.
Ay!
<laughs> Hadi kalk Murat gidiyoruz, kalk hadi.
Hadi nereye gidiyoruz?
Şeye gidiyoruz Elif Sinem, nereye gidiyoruz? Biz gezmeye gidiyoruz sahile dedik ya anneciğim.
Seni kaçırmaya gidiyoruz.
Kız sus sus öyle deme, hadi gidiyoruz hadi. Sinem Ruth nerede?
Arabada ben diğer tarafta.
Bindirdin mi arabaya, dur bakayım. Murat nereye gidiyoruz şimdi, ben sahil dedim ama.
Şu tenge tenge çocuk gelmesin de kurtulalım ondan. Şimdi ablasını kaçırdığımızda öyle sapıyorduk.
Tenge anne.
Elif Sinem.
Anne tenge tenge çocuk kendi şeyinde, ülkesinde.
Yok ya, o da gelmiştir ablasıyla birlikte bence. Ne diyorsun? Bir tane sorsan ablana gelmiş mi?
Gelmedi. Tenge tenge çocuk geldi mi?
Gelmem.
Yok dedi.
Ee, biz boşa mı kaçırıyoruz o zaman?
Olsun olsun ben şurada ileride bir yer biliyorum. Oraya bırakalım bunu. Kurtulalım yoksa hapı yuttuk ya.
Elif Sinem baban diyor ki ablasını götürelim evine bırakalım diyor. Yoksa diyor tenge çocuk gelir diyor, kurtulalım diyor.
Olur tenge çocuk gelmesin.
Gelmesin mi? Kim çağırdı o zaman onun telefonla?
Ben değil.
Elif Sinem ya of ya, bak ablası da geldi. Nasıl tatlı ablası var. Murat götürelim bizde kalsın.
Yok yok tenge tenge çocuk gelse kafamızın etini yerdik.
Ya dans
Merak etme anne.
Tenge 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 tenge.
edeceğiz. Ne var ki, dans ederiz tenge tenge diye.
Anne.
Efendim anneciğim.
Yarın gelecek, merak etme.
Kim gelecek?
Ablası.
Ha ablası gelecek misin ablası yine? Ay çok tatlı, ben çok sevdim ablasını. Gelsin Elif. Murat gelsin tamam mı?
Tamam.